Arkadaşlar, şimdi karın içi enfeksiyonların ve apselerin kralına geldik. Kime? Bacteroides fragilis'e. Neden? Biliyorsunuz kendisi zorunlu bir anaerop, yani oksijensiz ortamı seviyor. Aslında seviyordan ziyade oksijensiz bir ortama genel anlamda ihtiyaç duyuyor diyebiliriz. Ancak diğer anaeroblardan şöyle bir farkı var. Süperoksit dismutaz enzimi bulunduruyor ve bunun sayesinde az miktarda oksijeni tolere edebiliyor. Yani zorunlu anaerop ve mutlaka anaerobik ortama ihtiyaç duyuyor ama bir miktar düşük miktarda oksijeni hayatta kalabilmek açısından tolere edebiliyor. Aerotoleranlık özelliği vardır düşük de olsa. Bunun sebebi de süperoksit dismutaz enzimidir. Zorunlu anaeroptur. Düşük miktarda oksijeni az bir şey tolere edebilir. Bunun sebebi bulundurduğu süperoksit dismutazdır. Burada TUS'ta soru potansiyeli taşıyan esas virülans faktörü ise polisakkarit kapsülü arkadaşlar. Bu kapsül o kadar güçlü bir proinflamatuar ajan ki steril olarak periton boşluğuna enjekte edilse bile tek başına apse oluşturma yeteneğine sahip. Bakın düşünün, o kadar güçlü. Bu nedenlerle işte karın içi apselerden, yani mesela patlamış bir apandisit sonrası en sık izole edilecek anaerop her zaman için Bacteroides fragilis'tir. Dikkat. TUS'ta verici tipik vaka şöyle: geçirilmiş bir batın operasyonu der, işte apendektomi olsun, kolesistektomi olsun, sonrasında hastada ateş ve karın ağrısı gelişmiş, çekilen tomografide de apse saptanmış. Bu apsenin içindeki en olası kapsüllü anaerop bakteri kim? Bacteroides fragilis'tir, tamam mı? Şimdi gram negatif bakterilerin beta-laktam antibiyotiklere karşı geliştirdiği dirençlerden bahsedelim biraz. İki önemli direnç mekanizması ESBL ve AMP-C. Şimdi bunlar beta-laktamaz tipleri. ESBL beta-laktamaz ve AMP-C beta-laktamaz. İkisi de çoklu dirence neden oluyor ama aralarında TUS'ta sorgulanabilecek kritik bir fark var. Nedir bu? ESBL'de penisilinler ve birinci, ikinci, üçüncü kuşak sefalosporinler dahil olmak üzere geniş bir yelpaze parçalanıyor. Ama zayıf noktası şu: klavulanat gibi, sulbaktam gibi beta-laktamaz inhibitörlerinden etkileniyor. Yani seftriaksona dirençli bir bakteri seftriakson klavulanat kombinasyonuna duyarlı hale gelebiliyor. Bu da ESBL için tanı koydurucudur. Dikkat! AMP-C beta-laktamaz ise daha güçlü bir kalkan arkadaşlar. ESBL'nin parçaladığı her şeye ek olarak sefamisinleri, yani sefoksitin vesaire parçalayabiliyor. Ve en önemlisi de beta-laktamaz inhibitörlerinden etkilenmiyor. Dikkat! Yani klavulanat ekleseniz bile AMP-C beta-laktamaza etki edemezsiniz. Direnç devam eder. Çok önemli. Dikkat! Buralardan soru bekliyorum. Bakteri inhibitörlü bir kombinasyona duyarlı hale geliyor. Yani klavulanata yanıt var. O zaman ESBL yok, direnç devam ediyorsa AMP-C diyeceğiz. Tamam mı?
Şimdi endokardit kalp kapakçıklarının enfeksiyonu biliyorsunuz. Tanısı da genellikle kan kültüründe bakterinin üretilmesine dayanıyor. Ama bazen hastalarda endokardit kliniği olmasına rağmen kan kültürüyle inatla negatif geliyor. Hasta geliyor, ateşi var, yeni üfürümü var, splenomegalisi var ama ısrarla kan kültürü negatif geliyor. İşte bu durumda kültür negatif endokardit tablosu aklımıza şunu getirecek: HACEK grubunu. HACEK bir akronim arkadaşlar. Şu bakterileri içeriyor. Haemophilus aphrophilus, yeni adıyla Aggregatibacter aphrophilus da denir. Aggregatibacter actinomycetemcomitans, Cardiobacterium hominis, Eikenella corrodens ve Kingella kingae. Şimdi bu bakterilerin ortak özelliği bunlar normalde ağız floramızda bulunan ve gram negatif basillerdir. Laboratuvarda da üremeleri oldukça yavaş ve oldukça meşakkatli, zordur. Standart kültür inkübasyon sürelerinde üremiyorlar. Bu yüzden de kültür sonucu negatif olarak rapor edilebiliyor bunlarda. Özellikle kötü ağız hijyeni olan veya yakın zamanda diş prosedürü geçirmiş bir hastada subakut endokardit geliştiyse aklıma mutlaka HACEK gelecek. Özellikle kültürde ürememe direnç durumu varsa. Şimdi antifungal ilaçlara karşı gelişen direnç mekanizmaları ile alakalı konuşmak istiyorum. Bunun TUS'ta giderek daha fazla önem kazandığını düşünüyorum. Çünkü özellikle yoğun bakım ünitelerinde kullandığımız güçlü bir antifungal grubu var. Ekinokandinler biliyorsunuz. Bunun direncine bakmak istiyorum. Hatırlayın şimdi, ekinokandinlerde hedef ne? Daha önce de söyledik. Mantar hücre duvarının temel yapı taşı olan beta 1,3 D-glukan sentezini yapan enzim, yani glukan sentaz. Kandida türleri bu ilaca karşı nasıl direnç geliştiriyor peki? Hedefin kendisini değiştiriyor. Yani glukan sentez enzimini kodlayan genin adı FKS1 geni. Bu FKS1 geninde nokta mutasyonu yapıyor ve enzimin yapısını değiştiriyor. Yapısı değişen enzimi artık ekinokandin ilacı bağlanamıyor ve etkisiz hale geliyor. TUS'ta soru çok net olacaktır. Kaspofungin tedavisi altında olan bir hastanın kan kültüründen izole edilmiş kandidada direnç var. O zaman bu dirençten sorumlu en olası mekanizma nedir diyecek. Cevabımız FKS1 gen mutasyonu olacak. Parazitoloji ile alakalı devam edeceğiz. Şimdi parazitolojide tanı biliyorsunuz genelde dışkı veya idrarda parazitin yumurtasını mikroskopta görmekle konuyor. Bazı yumurtaların işte o kadar ikonik görüntüsü var ki gördüğünüz an tanıyı koyuyorsunuz. İşte bu ikonik görüntülerde elbette TUS'un bu konuları sevmesine sebep oluyor. Çünkü TUS'lar kartpostal görünümlerini sever arkadaşlar. Trichuris trichiura yumurtası en karakteristik olanlardan biri. Her iki kutbunda da mukoid bir tıkaç var arkadaşlarım. Her iki kutbunda mukoid bir tıkaç var ve bu ona tipik limon benzeri veya fıçı benzeri bir görüntü veriyor. Bu görüntüyü gördüğümüzde zaten başka bir şeyle de karıştırmıyoruz. İkincisi Schistosoma hematobium. Bu parazitlerin mesane venlerinde yaşadığı için bu yumurtaları idrarda görünüyor biliyorsunuz. Yumurtanın en belirgin özelliği de bir ucunda bulunan büyük sivri bir uç diken, uç kısmındaki diken. İdrar sedimentinde terminal dikenli bir yumurta direktman bize Schistosoma hematobium'u işaret ediyor arkadaşlar. Hymenolepis nana yani cüce tenya, bu sestotta yumurtanın içinde onkosfer adı verilen bir embriyo yapısı var. Bu onkosfer ile yumurtanın dış kabuğu arasında her iki kutuptan çıkan ince iplikçikler var arkadaşlar. Yani polar filamentler var şöyle.
Şöyle gibi görebilirsiniz. İşte bu filamentlerde Hymenolepis için nana veya diminuta için tanı koydurucu. İşte bu tanımlar verilip doğru parazit bulunması istenecek. Dikkat edelim. Şimdi HIV gibi retrovirüslerin genetik yapısının temelini oluşturan 3 ana gen var arkadaşlar. Bunlara ve bunların ürünlerine bakmak istiyorum. TUS'ta bu genlerin hangi proteinlerin kodladığını doğrudan sorma potansiyeli var. Şimdi virüsün genomunda 3 ana bölge var. GAG, POL ve ENV. Şimdi GAG dediğimiz grup spesifik antijendir arkadaşlar. Tekrar ediyorum, grup spesifik antijendir. Bu gen virüsün yapısal iskeletini oluşturan proteinleri kodluyor. Virüsün çekirdeğini oluşturan P24 yani kapsid, P17 yani matrix gibi proteinler bu genin ürünü. Tanıda kullandığımız P24 antijeni de zaten buradan geliyor. Pol ise polimerazdır. Bu gen retrovirüsün yaşam döngüsü için hayati olan enzimleri kodluyor. Dikkat, ismini polimerazdan alıyor. Peki hangi enzimler bunlar? Reverse transkriptaz, integraz ve proteaz. Geldik NV. Virüsün zarfında bulunan ve hücreye tutunmayı sağlayan GP120 ve GP41 ise işte env tarafından yani envelope tarafından, zarf geni tarafından kodlanıyor. Dikkat. TUS'ta HIV'in konak hücredeki CD4 reseptörüne bağlanmasını sağlayan GP120 proteini hangi gen tarafından kodlanır gibi bir soru soracak direkt. Burada cevabımız mesela ne olacak? Env olacak. Reverse transkriptaz enziminin geni hangisidir diyecek. Burada cevabımız ne olacak? Pol olacak arkadaşlar. GAG ne yapıyormuş? Yapısal proteinleri kodluyormuş. Pol ne yapıyormuş? Reverse transkriptaz, integraz ve proteazı kodluyormuş. Env ne yapıyormuş? Zarf proteinlerini kodluyormuş. Şimdi bağışıklık sistemimizin biliyorsunuz bazen aşırı ve kontrolsüz şekilde tepki vermesine neden olan özel toksinler var. Bunlar süper antijenler. Staphylococcus aureus'un toksik şok sendromu toksini yani TSST1 ve Strep pyogenes'in piyojenik egzotoksinleri bunların en iyi bilinen örnekleri. Peki bu toksinler ne yapıyor arkadaşlar? Normalde bir T hücresi sadece kendine özgü antijeni tanıdığında aktif oluyor biliyorsunuz. Bu oldukça spesifik bir süreç. Süper antijenler ise bu kuralı tamamen çiğniyor. Antijenin spesifik olarak tanınmasını beklemiyor arkadaşlar. Antijen sunan hücrenin yüzeyindeki MHC sınıf 2 molekülüne bağlanıyor. Gidiyor bir de T hücresi reseptörünün variable beta zincirine gidiyor, bağlanıyor. Bu ikisini dışarıdan birbirine bağlıyor. Bir nevi kelepçeliyor arkadaşlar. Bu şekilde iki aslında normalde antijen sunan ve aktif olacak iki hücreyi birbirine kendi kendine kelepçeliyor bir antijen sunma durumunu beklemeden. Şimdi bu spesifik olmayan kelepçelemede vücuttaki hücrelerin %20'ye varan bakın devasa bir kısmının aynı anda poliklonal şekilde aktif olmasına sebep oluyor. Sonuçta da muazzam bir sitokin salınımı yani sitokin fırtınası meydana geliyor. Bu fırtınada toksik şok sendromunun kliniği olan ateş, hipotansiyon, döküntü ve multiorgan yetmezliğine neden oluyor.
Şimdi Helicobacter pylori mide ülseri ve gastritin en önemli nedeni, bunu biliyoruz ama bazı Helicobacter pylori suşları kronik enfeksiyon sonrasında mide kanseri ve MALT lenfomali riskini de arttırıyor. Artık bunu da iyi biliyoruz. İşte bu onkojenik potansiyelin arkasındaki en önemli virülans faktörü de bir protein olan CagA'dır. Tüm Helicobacter pylori'ler CagA taşımaz. CagA pozitif suşlar daha tehlikeli arkadaşlar. Bu bakteriler tip 4 sekresyon sistemi ile CagA proteinini doğrudan mide epitel hücresinin içine zerk ederler arkadaşlar. Hücre içine giren CagA bir onkoprotein gibi davranır. Hücrenin sinyal ileti yollarını bozar. Hücre çoğalmasını kontrolsüz şekilde böyle arttırmış olur ve hücre ölümünü engeller. Yani apoptozu engeller, kronik inflamasyonu körükler. Yıllar içinde de bu süreç neye dönüşecek? Mide kanseri gelişimine zemin hazırlar. TUS'taki kritik bilgimiz bu. Helicobacter pylori'nin kanserle ilişkili virülans faktörü sorulduğunda cevabımız tereddütsüz olarak CagA'dır arkadaşlarım. Tamam mı? Diğer önemli toksin olan VacA ise hücrelerde vakuoller oluşturur ama kanserle direkt ilişkisi CagA kadar güçlü değildir. Evet, ilişkisi vardır. Bu da önemli toksindir ama esas ilişkili, birinci ilişkili olan CagA'dır. VacA daha indirekt. Tamam mı? Esas etkisi VacA'nın hücrelerde vakuoller oluşturması. Sıtma tedavisine geldik. Şimdi amacımız kandaki parazitleri temizlemek, güzel ama bazı sıtma türlerinde bu yeterli olmuyor. Çünkü parazit karaciğerde gizli bir sığınak yapıyor kendine arkadaşlar. Sıtma etkenlerinden sadece Plasmodium vivax ve ovale karaciğer hücreleri yani hepatositlerin içinde hipnozoid adı verilen uyuyan dormant formlar oluşturma yeteneğine sahip. Plasmodium falciparum ve malaria ise bunu yapmıyor. Şimdi bu fark da soru potansiyeli taşıyor. Bu hipnozoidler primer enfeksiyon tedavi edildikten aylar hatta yıllar sonra uyanıp tekrar kan dolaşımına girip hastalığın nüksetmesine yani relapslara sebep olabiliyor. Dolayısıyla bunları tedavi ederken hipnozoidlerini de tedavi etmekte fayda var. Kim için konuşuyorum? Vivax ve ovale için. Şimdi TUS'ta sevilen nokta bura. Kandaki parazitleri öldüren standart antimalaryal ilaçlar işte klorokin gibi karaciğerdeki uyuyan hipnozoidleri etki edemiyor. Hipnozoidleri öldürebilen tek ilaç ise primakin arkadaşlar. Dikkat. Bu nedenle ne olacak? Vivax veya ovale tedavisinde kan temizliği sonrası mutlaka primakin ile radikal kür uygulanmalı. Ve unutmayın, dikkat, G6PD eksikliği olan hastalarda primakin şiddetli hemolize yol açtığı için kontraendikedir. Dikkat. Tamam. Şimdi üreaz pozitifliği ile alakalı konuşmak istiyorum. Bunun klinik anlamı ne? Üreaz enzimi üreyi amonyak ve karbondioksite parçalayan bir enzim. Ortamda bol miktarda amonyak oluşması ortamın pH'ini alkali yöne kaydırıyor biliyorsunuz. Şimdi mikrobiyolojide üreaz pozitifliği bazı bakteriler için kritik bir hayatta kalma ve hastalık yapma mekanizması.
Neden? TUS içinde önemli olan şu üç önemli örneği bilmek istiyorum. Helicobacter pylori de midenin asitik ortamında hayatta kalabilmek için ortamı alkaliye kaydırması gerekiyor. Dolayısıyla üreazı bir kalkan gibi kullanıyor. Ürettiği amonyak bulutuyla etrafındaki asidi nötralize edip kendine güvenli bir yalancı bir mikro çevre yapıyor Helicobacter pylori. Proteus mirabilis ise idrar yolu enfeksiyonlarında önemli etken biliyorsunuz. Bu ürettiği üreaz ile idrarı alkali hale getiriyor. Şimdi bu alkali ortamda da idrarda magnezyum, amonyum ve fosfat iyonları çöküp struvit taşları oluşturuyor. Struvit taşlarına enfeksiyon taşları da denir zaten bu yüzden. Bu taşların genellikle böbrek pelvisini dolduran geyik boynuzu şeklinde büyük taşlar olduğunu bilelim arkadaşlar. Yani staghorn şeklinde büyük taşlar olduğunu bilelim. Dikkat. Geldik Ureaplasma urealyticum'a. Bunun da adından anlaşılacağı gibi üreaz pozitifliği ile karakterize tanımlanabilen atipik bir bakteri. Biliyorsunuz hücre duvarı yok. Hücre zarında sterol var. Mikoplazma gibi. TUS'taki en klasik senaryo nedir? Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu verir. Üzerine staghorn kalkül der, struvit taşı der vesaire. Üreaz pozitif bakteri der. Nedir bu der ve cevabımız Proteus mirabilis olur gibi aklımızda kalsın.